Halid bin Velid kaç Müslümanın canına kıymıştı Resulullah'ın önüne U dönüşü yapmak için geldiğinde? Soruldu mu ona? Amr ibn-i As kaç cana kıydı? Kaç Müslüman kırbaçladı? Peygamber aleyhisselamın önüne geldiğinde evet, evet ya Muhammed, bu işler böyle ama ben normal bir adam değilim. Senin adamlarına çok zarar verdim. Allah beni affedeceğine hususi söz versin, öyle iman ederim ben demiş. Ne boşuna iman edeceğim? Geçmişi çok kabarık çünkü. Sen hangi af kanununa sığdırabilirsin? Peygamberi, son peygamberini Allah'ın dedesi İbrahim'in Mekke'sinden sürgün etmişsin sen. Karnında çocuk olan hamile kadınları çöllere sürmüşsün sen. Amr ibn el-As basit bir adam değil. Mekke'nin ağasısın sen. Ama ne cevap aldı aleyhisselam Efendimiz'den? Amr, Amr, İslam geçmişi silen bir dindir demiş. Kim öldürdüğün, peygamberi Mekke'den kovdurduğun önemli değil. İslam geçmişi silen bir dindir diyen kişi, Amr'a bunu söyleyen kişi, Amr'ın Mekke'den sürdürdüğü peygamber aleyhissalatü vesselam'dı.